Aynen.
Bir bireysel, yani bireysel iş değil, toplumsal bir iştir. Hepimiz beraber, yani birlikte güç doğar. Yani bir laf var diyor ya, bir elin nesi var, iki elin sesi var.
El ele, el ele verirken
El eli yıkar, el döner yüzü yıkar. Bizler de hep zaman birlikte olarak bir birliktelik içerisinde bu görevi yapacağız, yapacağıma inanıyoruz.
İnşallah.
Sizlerle de hepinizden de gurur duyuyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, şunu da e, Diyarbakır'da on yedi tane ilçe var.
Biz de seninle gurur duyuyoruz.
Yani hep bütün başkanın Bağlar en büyük ilçemiz.
Bağlar en büyük ilçemiz. En kalabalık ilçemiz.
Onun haricinde her ilçe başkanı kendi teşkilatının çok çalışkan olmasını, dinamik olmasını ister. Ben de sizlerden bunu her zaman bekliyorum. Yapacağınıza da inanıyorum.
İnşallah. İnşallah.
Gelmeden önce sizin de metninizi duydum başkanım.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah da sizden razı olsun. Eğer bir insanda bir cevher varsa muhakkak duyulur, söylenir.
Cümlemizden inşallah. Teşekkür ederim.
Bu da kardeşimde var Allah'ın izniyle. Birlikte güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum Allah'ın izniyle. Sizin demek istediğiniz bir şey varsa kardeşlerimiz
Bizim de isteğimiz zaten hani bu ülkeye hizmet etmek. Ben de Diyarbakır sevdalısı biriyim. on yılım gurbette geçti benim de. Bu yüzden aşırı derecede Diyarbakır halkına
Selamünaleyküm. Oturun.
Başkanım buyurun gelin lütfen. Gelin başkanım. Tamam başkanım.
bu sebepten dolayı da böyle çok büyük bir Diyarbakır aşkı var bende ve insanlarımı da çok seviyorum. Hatta bazen arkadaşlarıma bir iki kere söylemişimdir. Ben memlekete geldiğim zaman tatil dönemlerinde eşim öğretmen benim. Geldiğim zaman hani böyle hatta indiğimiz zaman e, otogarda hani böyle insanları kucaklayasım geliyordu o kadar ki. Bir de aşırı derecede bir insan sevgim var ve ben Bağlar'ı da çok seviyorum. Burada doğdum, burada büyüdüm. Biliyorum da buranın profilini de biliyorum iyi kötü. Ve ben buraya gerçekten hizmet etmek istiyorum.
Allah razı, Allah razı olsun.
Amacım da şimdiden e, inşallah belediye, Bağlar Belediyesi'ni almak yani.
İnşallah, inşallah.
El ele verirsek
İnşallah Rabbim de yardım eder, sizin desteğinizle inşallah, inşallah.
İnsan Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle. Yani insan yeter ki azimli olsun, yeter ki istekli olsun, yeter ki dürüst olsun, başaramayacağı hiçbir şey yoktur.
Evet, kesinlikle.
Ee, Sayın Başkanımın sözüne ilaveten bir şeyler katmak istiyorum. Ee, gerçekten Diyarbakır şehri de peygamberler ve sahabeler şehridir.
Evet.
Buna da çok güzel bir memlekettir. Peygamberimizin de duasını almış bir memleketiz. Allah'ın izniyle başaramayacağımız hiçbir şey yoktur.
Kesinlikle.
Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun.
Amin, amin inşallah.
Ben buradayım. Her zaman da yani sizlerle beraber el ele hareket ederiz Allah'ın izniyle başkanım.
Bir de bizim insan
Allah sana da yardım.